Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram. Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek. Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun. İmran bin Husayn diyor ki, basur hastalığı var. Basur mu? Püstül mü? Hemeroid mi? Izdıraptan duramıyor. Otur oturamıyor, kalk kalkamıyor. Şimdi böyle bir hastalık olsa, azgınlaşsa, gider cerrahın önüne yatar, kestirirsiniz, alırsınız. Kemiğin içine girmiş bir şeyse çıkarttırırsınız. Fakat yok. Canım çıksın, canına tak deyince oturuyor, bir demiri kızdırıyor, dağılıyor onu, key diyoruz. Buyuruyor ki, İnnehu kâne tusellimul melâiketu inde re'si ve indel beyti ve indel hicri. Başımın ucunda daima meleklerin bana Esselamu aleyke ya İmran dediklerini duyuyorum. Beytullah'ın yanına gittiğimde Esselamu aleyke ya İmran. Hicr'de o hatim var Kabe'nin bir yanında, alçak yapılı yarım duvar. Orada bulunurken melekler Esselamu aleyke ya İmran diyorlar. Bazen bu sesleri duymaz oluyordum, kesiliyordu. Sonra yaraları dağladığım, dağ vurduğum ana rastladığına şahit oldum. Allah Resulü'ne söyledim. Buyurdular ki dağlamayın. Dağladığın zaman meleklerin selamından mahrum kalırsın. Fert dişini sıkıp katlanacağı şeye katlandığı an, melek onunla beraber. Sen soluğunu veriyorsun mübarek soluk diye o onu ciğerlerine çekiyor, varsa ciğeri. Sen de onun soluklarını ciğerlerine çekiyorsun. Ömer'in dilinde meleğin dili vardır, konuşuyor buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ömer'in dilinde meleğin dili vardır. Ömer'in diliyle melek konuşuyor buyuruyor. Melek dilini diline uzatır senin. Bakışını bakışına yerleştirir senin. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Gözün bir açılış açılır ki artık en uzak yerlere kadar, namütenahiye kadar görürsün. Sen değil, Allah gördürür sana. Çünkü artık sen onunla bakıyorsun. Artık onunla konuşuyorsun, onunla tutuyorsun, onunla duyuyorsun. Sen mütenahiliğin içinde adeta namütenahiliğe eriyorsun. Ona müteveccih olup, ona dayandıktan sonra namütenahiliğe ereceksin.
İbni Ebi Dünya naklediyor. Übey İbni Ka'b bilmeyen var mı? Kur'an-ı Kerim'in kitaplara geçirilmesinde Zeyd İbni Harise ile beraber omuz omuza bu şerefli sahabi. Der ki bir yerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye teşrif buyurduğunda Yahudilerden, Hristiyanlardan nameler geliyordu. Onu yine onlardan tercümanı okutturuyordu. O Medine'ye teşrif buyurduğu zaman ben inmiş beş altı sureyi bir hamlede ezberledim. Ve gelince de genç bir çocuk, bir delikanlı olarak huzuruna gittim. Bu sureleri okuyunca kendisine çok takdir buyurdu, çok hayret ettiler. Nasıl ezberledin? Bana dediler ki, mümkünse siz İbranice'yi öğrenin. Bana gelen nameleri siz tercüme edin. Bana ne diyorlar, ne demiyorlar ben bunu bilemeyeceğim. Allah bildirirse bilir. Fakat ayrı bir şey olacaktır. Übey İbni Kâb, Allah Resulü'nün sahabesi kendi söylüyor. on beş yirmi gün geçmemişti ki ben o nameleri tercüme edecek ve name yazacak kadar İbranice öğrendim. Sahabi, zekalarıyla cihanı birkaç asır idare eden o topluluk. Bağışlayın, akıllarını peynirle yemediler. İnsanlığın zaman ve mekanın efendisine koşarken bildikleri bir şey vardı. Başka tarafa koşanların bildikleri bir şey yoktur. Übey İbni Kâb diyor ki, mescidin önünden geçerken karar verdim. Bir içeriye dalayım. İbn Ebi Dünya naklediyor. Bir güzel tesbihü takdis edeyim. Bir iki rekat namaz kılayım. Sonra da bir gerileyim ibadete, bir ibadet-ü taatta bulunayım. Girdim diyor. İki rekat namaz kıldım. Tam teveccüh ettim. Ben teveccüh etmiştim ki birdenbire mescidin duvarları, direkleri, sütunları, tavanı ses vermeye başladı. Benim niyet ettiğim, demeyi tasarladığım şeyleri söylüyorlardı onlar. Şöyle diyorlardı. Elhamdülillah, elhamdülillahi kulluhu lek, ev elhamdülillahi leke kulluhu, vel mulku leke kulluhu, ve biyedikel hayr leke kulluhu, ve ya biyedikel hayr kulluhu. Allahümme gfirli ma meda min zunubi. Allah'ın bütün hamd sana aittir, sena sana aittir. Allah'ın bütün mülk senin elindedir. Allah'ın mülk senindir, hayır senin elindedir. Allah'ım geçmiş günahlarımı mağfiret eyle diyordu. Bunu ben diyecektim. Benim dememe fırsat kalmadan mescit lerzeye geldi, inlendi. Ben bu sözleri dinledim. Koşa koşa geldim, dedim ya Resulallah böyle bir şey oldu. Buyurdular ki o Cibril'dir, senin namına söyle.
Konuşan diliniz olur. Bakan gözünüz olur. Duyan kulağınız olur. Meleği alanın sakinleri, melekut erbabı, Allah'ın melekleri. Ve biz anarken selat selam bizimle beraber olsun onlarda. Selat selam deyip hediyelerle yanlarına sokulmaya çalıştığımız melekler sizinle aynı havayı teneffüs etmeyi paylaşıyorlar. Havanın bir lokmasını siz yutuyorsunuz, bir lokmasını onlar yutuyor. Bu ne tatlı mücaveret, bu ne tatlılıktır. Ruh nesli. Siz ruh nesli olunca ruhanilerle bütünleşeceksiniz. Meleğin bedenle alakası yoktur. Meleğin cismaniyetle alakası yoktur. Meleğin sizin yemelerinizle, içmelerinizle alakası yoktur. Çünkü onları anlatırken Hakk'ın mükerrem ibadı, melekler yerde göklerde avamından avamı nasıl eftal eylemiş Allah. Yemezler, içmezler, zaman geçmez üzerinden onların. Erkeklik, dişilik yoktur diye anlatıyoruz. Beşeri avarızdan, kusurlardan, noksanlıklardan onlar münezzeh ve müberradırlar. Öyleyse siz melek kutbunu onlarla paylaşırken onlar sizinle beraber olacaklardır. Ruh nesli olduğunuz zaman ruhanilerle beraber olacaksınızdır. Cismaniyetin altında kalıp ezildiğiniz zaman onlar sizi cismaniyetinizle baş başa bırakacaklardır. Bu destan onlarda başlayıp onlarda bitmedi. Başladı, sonuna kadar da devam etti. Devam edecektir kıyamete kadar da. Hazreti Hanzala'dan günümüze Çanakkale şehitlerine kadar arz edeceğim müsaadenizle.